Bol bol dedikodu yapacağız. Videonun sonuna kadar kavga dinleyeceksiniz. Sürekli polis geliyordu okula.
Yiyeceği gibi.
100 kişi falan çekiyoruz abi.
30-40 kişi çekiniyoruz. Abartmayın. O 100 kişi
<laughs> Ben tuvalete gittiğim için dayak yiyordum aslında. <laughs> Çok saçma ya. Kırptık oraları. Çocuk yarışı çağır çocukları. Tam bir Wattpad kızı.
falan değil mi?
Çok iyi oyunculuk.
Ne var?
Niye ağlıyorum bu hikayede? Herkese merhaba, ben Sinem. Burası da benim YouTube kanalım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz ve galiba en heyecanlı olduğum serilerden birisi olacak. Çünkü bunda bol bol, bakın gerçekten bol bol dedikodu yapacağız. Serinin adı şu anda da gördüğünüz gibi Lise Cehenneminde Hayatta Kalmak. Bu da birinci bölüm. Şimdi burada nelerden bahsedeceğiz, neler yapacağız. Öncelikle her bölümü farklı biriyle çekeceğim. Lisedeki arkadaşlarımdan biri olacak bu. Ben geçenlerde böyle lise arkadaşlarımı çok özlediğimi fark ettim. Ve dedim ki ya lisede ne güzel şeyler yaşadık. Sonra bir baktım, yo yani o kadar da güzel şeyler yaşamamışız. Hep bir kaos, hep bir kavga varmış. Neden bunu sizinle paylaşmıyoruz, neden dedikodu yapmıyoruz diye düşündüm. Ve birinci bölümü de en yakın arkadaşım Hatice ile çekmeye <laughs> karar verdim. Hatice ile nasıl tanıştığımızdan başlayıp sonrasında yaşadığımız olayları anlatacağız. Çünkü öncesinde ikimiz beraber olmadığımız için ne tepkiler verdik, olaylar nasıl gelişti farklı farklı bilmiyoruz.
9.
<laughs> Tamam, başlayalım. Önce nasıl tanıştık?
Evet, nasıl tanıştık? Şimdi <laughs> ben anlatayım istiyorsan o kısmı. Anlatayım mı?
Arkadaşlar şöyle bir savun var. Ben gerçekten lisede kötü bir insandım.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bizim coğrafya derslerimiz vardı ve coğrafya dersinde böyle bir fiil not tutmuyorduk. Çünkü hoca böyle hikaye anlatır gibi anlatıyordu. Coğrafya sınavı olacağız. Elimizde hiçbir not yok. Hoca da bize hiçbir şekilde not vermedi. Ders çalışmamız lazım ama şöyle bir sıkıntı, hani hiçbir not olmadığı için nereden çalışacağız? Dediler ki işte aynı sınıfta değildik o zaman, yan sınıfımdayız Sinem. Yan sınıfta Sinem diye bir kız var. İşte Sinem'in arkadaşıyla ben ilkokuldan arkadaştım. Hani işte o Selen'le işte ilkokuldan arkadaştık.
Aynen.
Selen'in arkadaşı Sinem var. O da notları tutmuş. Hani ondan gidip isteyelim. Ben dedim ki tamam, hani gidip sor, ben sorarım. İşte birkaç arkadaşımla benimle beraber gittik Sinem'in yanına.
Ben hatırlamıyorum asla.
Dedik ki işte
Yaşanmamış bile olabilir böyle bir olay.
Sinem merhaba, işte biz hani şeydeyiz zaten, hani orada bir tanıştık ettik falan. Ondan önce de Sima olarak birbirimizi tanıyorduk ama hani tanışmışlığımız yoktu. Çok muhabbetimiz yoktu. Dedim ki ya böyle böyle hani sen coğrafya notları tutmuşsun. Coğrafya notlarını işte bize verir misin falan diye. O da hayır, ben coğrafya notlarımı kimseye vermiyorum dedi.
Boom! Şimdi sınıf grubuna not atıyorum.
Mal gibi kaldım.
Kanka kötü bir insandım ama lisede. Çok gerçekten iğrenç bir insandım.
İkimiz de sayısalcı olacaktık yani. Hani ne önemi vardı ki bana coğrafya notlarını verseydin.
Ya nereden bilebilirim ya? Allah'ım, ben bu olayı dün öğrendim. Belki böyle bir şey yaşanmadı. Belki sen ben bir şey hatırlamıyorum diye sallıyorsun. Neyse. Sonra
Şahitlerim var. <laughs>
şahitlerle kimle görüşüyoruz acaba? <laughs> Kime soracağız?
Sırf buna inat hepsini yazarım.
Ondayken her şey oldu.
Abi bir olay vardı. Bakın anlatıyoruz bu olayı.
Evet, şimdi olay şöyle. Evet, anlatın.
Mal erkekler kavga ediyorlar. Bizim erkekler sürekli kavga ediyor. Yani videonun sonuna kadar kavga dinleyeceksiniz. Bunlar kavga ediyorlardı ve araya da nöbetçi öğretmen girdi. Kadın öğretmen ve kadın o kadar ufak tefek biriydi ki.
Ve kavga eden çocuklar hocanın iki katı.
<laughs> 3 katı falan yani.
Aynen çok iri yarı çocuklar, ikisi de bizim sınıf, hayır, biri bizim sınıftaydı, birisi sizin sınıftaydı.
Biri baş... Kim hangisi? Aa evet, biri bizim sınıftaydı, doğru. Tam unutmuşum çocuğu, pardon.
Evet. Biri bizim sınıftaydı, biri de Sinemlerin sınıfındaydı çocuklardan bir tanesinde ve ikisi kavgaya tutuştular.
<laughs>
Hoca gelip hani ayırmaya çalıştı ve bam diye tekme yedi benim sınıf arkadaşımdan.
Hoca tekme yemiş abi. Ve ben olayı uzaktan izlediğimi hatırlıyorum çünkü bizim sınıf sonda kalıyordu ama Hatice'lerin merkezde olduğunu biliyordum. Tabii sonra detaylarıyla öğrendik olayları.
Bulurum.
Gerek yok yani, hoca dayak yedi. Öyle kaldı. Çocuklar mezun oldu gitti.
Evet, hiçbirine bir şey olmadı.
Evet, hiçbirine bir şey olmadı. Yapmayın etmeyin arkadaşlar. Lisede öğretmenlerinizi dövmeyin. 11'deki yakınlaşma. Biz 11. sınıfta aynı sınıftaydık ama şöyle bir şey oldu. Benim yakın arkadaşlarım da. Ya Selen benim yakın arkadaşım da bizim sınıftaydı.
Evet, benim de bir fazlaca yakın arkadaşım vardı.
Evet, senin direkt grubu bizim sınıftaydı.
<laughs> Evet, bir grup, tüm grup aynı. 9-10'da beraber vakit geçirdiğim arkadaşlarım hepsiyle biz aynı sınıftaydık.
Benim de tam tersi, sadece Selen yanımdaydı. Selen'le de burada video çekiyoruz. <laughs> İsim verdiğimiz herkese video çekeceğiz. İsim vermediklerimiz gizli. Sonra yan sınıfımda Feride Deniz vardı. Başka sınıfta Sefa vardı, Melis vardı. Ama bunların hepsi de aynı anda temel liseye geçtiler. Ve ben tek başıma kaldım. Aslında biz böyle sen...
O sırada senin arkadaşların gitti. Ben de kendi arkadaşlarıma küstüm. Yani tartıştık. Başka insanlarla takılmaya başladım sınıftan. Ama hala Sinem'le o zamanlar çok yakın değildik. Sadece ben başka insanlarla takılıyorum. Sinem başka insanlarla takılıyor. Arada muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz ama yakınlığımız yoktu.
Ha, bir tane kız vardı. Tamam mı? Asla adını vermeyeceğiz. Çünkü izlerse eğer bulup gelip dövebilir bizi öyle biri.
<laughs>
<laughs>
İzlediğimi düşünmüyorum ama hani.
Bu kız okuldaki herkese çıktı arkadaşlar. Herkes ama yani.
Ve hani dışarıdan çok ben iyi kızım, işte ben öyle şeyler yapmıyorum falan diye ve evet.
Tam bir Wattpad kızı. Hani böyle ben masumum, o çok şeyim falan ama bad boy. Bad boy'un arkadaşı falan kafasındaydı yani. Öyle bir olaydı.
Ve şöyle bir problem vardı. Bunlar yani şimdi kızdan bahsettik. Şimdi bir de Wattpad dediğimize göre bir erkek karakter olacak doğal olarak.
<laughs>
Erkek karakter de bir arkadaş grubu var. Çocuk hem zekiydi hem bad boy'du. <laughs> Hem dersleri iyiydi. Hem bad boy'du.
Ha, okey, hangisinden bahsettiğini anlamadım bir.
Hangisi sensin?
Dumur oldum. <laughs> Tamam.
Şimdi burayı söyleyeyim kesersin. Evet, söylemeyeyim mi?
Hayır, tamam anladım.
Tamam. <laughs> İşte o karakterle ilk başta sevgiliydi 10. sınıftayken. Sonra onun 11. sınıfta da onun arkadaşlarından biriyle sevgili oldu. 11. sınıfta da diğer arkadaşıyla sevgili oldu. Yani tüm grupla takılmış oldu ve 11. sınıftayken işte o ilk arkadaşıyla sevgili olduğunda 10. sınıftaki sevgilisi yani ana çocuk bunu öğreniyor ve deliriyor bunu öğrendiği için. Sonra bir okulda bir kavga tufanı. Bunlar hani
Diyeceğimiz o ki kızlar ortalığı karıştırmayın. Erkek arkadaş gruplarını dağıtmayın. Erkekler de yani bir kız için.
ne gerek var? Bir kız için kavga etmeye gerek yok.
Okulun yarısı kızdı zaten.
<laughs> Bak o arkadaş grubundan hiçbiri görüşmüyor.
<laughs> Hiç kimse görüşmüyor.
O arkadaş grubu diğer arkadaşlarıyla da görüşmüyor. Yani 3 günlük dünya için gerek yok yani birbirinizi kırıp dökmeye.
Sonra 12. sınıf.
Ha 12. sınıf. 10'da başka da olay olmadı, evet.
Olmadı. 12. sınıfta Deniz geri geldi. Bu arada Sefa 11. sınıfta geri geldi. Yani gitti ama gitti okulu beğenmeyip birkaç hafta içerisinde geri döndü. 12. sınıfta da Deniz geri döndü. Ben Deniz'le oturuyordum artık sınıfta. Deniz'de
Deniz o zamanlar sayısaldı.
evet, sonra birkaç hafta içerisinde şey geçti. Eşit ağırlığa geçti. Bakın bu o kadar komik bir olay ki. Şimdi Deniz eşit ağırlığa geçti ama o dönem benim beğendiğim çocuğun sınıfına geçti. Ben de kanka bunu kabul etmiyorum. Ben bayağı Deniz'i görmeye gidiyordum.
Deniz'in de savunması şu. Deniz de bu olayı kendisi anlatır. <laughs> Deniz de o çocuğu görmek için geliyorsun benim sınıfıma. Beni görmek için gelmiyorsun.
Sonra Deniz'le bir gün AVM'de gezerken Deniz bana şey dedi o olaydan önce. Ben dedim ki takım değiştirdim dedim. Bu arada artık takım tutmuyorum. O da dedi ki neden dedi işte hangi takımsın artık. Söyledim. Sonra suratıma bakıp onun için mi takım değiştirdin dedi. Ya çocukla sohbet etmişim yok.
<laughs>
Yani ne alaka acaba? <laughs> Sonra ben de buna çok üzüldüm. Sonra bir gün ben böyle bahçeden çıkıyorduk. Dedim ki aynen.
Bahçeden yukarı çıkıyorduk. Sen Deniz'e dedin ki Deniz ben seni sınıfına bırakayım.
<laughs> Kesinlikle amacım Deniz sınıfına bırakmaktı.
Deniz de dedi ki ya yeter artık sen o sınıfa benim için gelmiyorsun.
<laughs> Ama nasıl bağırıyor?
O çocuğu görmek için geliyorsun. Çok bıktım artık senden falan diye Sinem'e bağırmaya başladı. O sırada ben de yanlarındayım. Sinem de ağlamaya başladı.
Her şeye ağlıyordum zaten.
Sonra ben de Deniz'e koridor ortasında bağırarak dedim ki ya gerizekalı görmüyor musun kız ağlıyor şu an diye Deniz'e bağırdım.
<laughs> Çok saçma bir olaydı ya. Böyle bir şey yaşandı ama. Yakın arkadaşlarınızı suçlamayın. Tam ben çocuğu da görmeye gidiyor olabilirdim ama gitmiyordum gerçekten. Ama gidebilirdim yani. Niye kızıyorsunuz ki? Hazır hoşlandığım çocuktan bahsediyorken ben çocukla tam olacağız gibi falan sanıyordum.
Aa, evet.
Yani aldığım sinyaller o yöndeydi.
Çünkü Sinem'e bakıyor işte Sinem'i.
İşte Uludağ'a gittik, yok elini uzattı. Elini tuttum inmek için falan.
Aa, Uludağ macerası.
Ha, aynen öyle şeyler yaşandı arkadaşlar.
Evet.
Bir de hani 17 yaşındayım, anladın mı? Her şey çok masum geliyor işte. Aa, bana bakıyorsa tamam benden hoşlanıyor falan kafasındayım.
Fotoğraf çekilirken senin yanına gelmişti.
Ya baya böyle biraz tuhaf şeyler yaşandı. Ben artık diyordum ki o galiba çıkacağız.
Ve hani şöyle bir şey var. Fotoğraf çekiliyoruz ama fotoğrafı yaklaşık böyle hani 30-40 kişi çekiniyoruz.
100 kişi falan çekeceğiz.
Abartmayın. O 100 kişi değil. 30-40 kişi çekiliyoruz.
Tamam. <laughs>
Hani o kadar bir sürü yer var. Kendi arkadaşlarının yanından çıkıp senin yanına gelmişti.
Tamam işte ilk indiğimizde de otobüsten elini tutup beni indirmişti işte şeyden falan.
Ve arkasından biz geliyoruz. Bize suratını dönüp gitti yani. Hani ben de inmeye çalışıyorum. Bilmem farkında mısın ama.
Ben ve o geceden çok kısa bir süre sonra hani ben artık olacağız kafasıyla bakıyorum çocuğun yakın arkadaşlarıyla, yakın arkadaşım falan o dönemde. Bir gün kurstan çıktık, öğle arası için kafeye gidecektik. Çocuğun yakın <laughs> arkadaşlarıyla böyle bahçede yürüyorum, yanında sen de vardın. Bir şeyler anlatıyorum böyle. Bir baktım çocuk 9. sınıfta çıktı, sadece böyle bir iki ay çıktı kızla karşımdan geliyorlar böyle.
<laughs>
Ben mal oldum ve Hatice böyle dondu. Ben ama bak çok iyi toparladım. Anlatmaya devam ettim. Hiçbir şey olmamış gibi.
Ne diyebilirsin ki yani o an?
Çok iyi oyunculuk. Biz yakınlaştık.
10.
Şöyle oldu.
sınıfta.
Ben öğretmen masasının önünde oturuyordum.
Evet.
Yanımda Ersin vardı. Arkamda iki kişi.
Okulun en en dedikoducu insanları, yani hani o kişinin ismi bir ortamda geçtiğinde dedikodu, yani o kişi eşittir, o iki kişi eşittir dedikodu olarak geçiyordu. Yani
Sonra senin sıra arkadaşın.
evet, benim sıra arkadaşımla ben yakındım.
Baya.
Bayağı. Çünkü 9, 10, 11'de biz beraberdik onunla. İyi insandı <laughs> diyebilirim ki.
Sonra arkamda vardı iki.
Ha, arkamda. Evet, arkamdaki iki kız.
Benim yakın arkadaşım oluyor o dönemki ama hani böyle bir hastalıklı arkadaşlık olamaz.
Evet. Ya evet, çok kötü bir arkadaşlık ilişkileri vardı.
Gerçekten çok kötüydü.
Yani şöyle, kız biraz takıntılı bir insandı. Bence.
Ya bence kontrol edilebilir bir insandı ve ben etrafımdaki insanları kontrol etmiyorum ve bundan nefret ediyorum.
Evet. O da kontrol edilmek isteyen bir insandı.
Ve bizim böyle saçma bir arkadaşlığımız vardı. Yani sürekli gelip bana şey diyordu, sence ne yapayım, sence ya bana ne, ne yapıyorsan yap, hani anladın mı, senin hayatın. Ya bir şey yapılacağı zaman sürekli beni darlıyordu ve ben böyle insanlardan nefret ederim.
Bir çocukla konuştuğunu hatırlıyorum. Bak zaten neyse orayı anlatayım mı şey oldum. Bir çocukla konuştuğunu hatırlıyorum. Bu çocukla konuşurken sana şey yapmıştı. Sana soruyordu ama sen cevap vermiyordun. Sonra bizim önümüzde oturan iki dedikoducu kıza <laughs> sormuştu. Ve onlar da zaten öyle yakın olmuştu. Aramız öyle açılmaya başlamıştı diye hatırlıyorum.
Aa, ben de düşünüyorum, diyorum ki bizim aramız nerede açıldı? Böyle onun da sıra arkadaşı bayağı kontrolcü biriydi bu arada ve ben kızdan nefret ediyordum. Yani
Kızdan okuldaki herkes nefret ediyordu.
kız zaten sonradan geldi okula. Ben ona da söylüyordum. Yani biz yakın arkadaşız ama ben onunla görüşmeyi pek sevmiyorum, istemiyorum falan diyordum. O da işte şey diyordu ama ben hani onu seviyorum, yakın arkadaşım falan filan diyordu ama kız etrafındaki herkesi kontrol etmeye çalışıyordu. Yani işte anlatıyordum kızlara, hoşlandım çocuğa. Yani her şeyi anlatırım zaten.
İşte çok hoşlanıyorum bilmem ne falan. Gelip bir gün bana dedi ki kanka dedi benimle konuştu dedi. İşte kanka dedi bana bayağı bakıyor. Yani senin yanında hani bakmıyor ama dedi normalde beni kesiyor falan. Bana böyle şeyler anlatıyordu.
Şey falan diyordu, beraber voleybol oynuyoruz falan. Ay çok <laughs> söyledi, beraber voleybol oynuyoruz falan. Ama öyle diyordu o.
Aramızın açıldığı dönemde biz biraz kavga ettik, o benim yakın arkadaşımla ama ben detayları hatırlamıyorum.
Ve benim hiçbir problemim yok kızla yani.
Kurstaydık. Kursta mıydık, okulda mıydık? Bir arkadaşımız, ortak bir arkadaşımız koştu geldi ki tweet'i gördün mü dedi. Ben de ne tweet'i dedim. Silmiş miydi o? SS mi almıştı o ara? Silinmişti tweet.
Hiç ben bak tweet'in kimi gösterdiğini hatırlamıyordum sen daha demin söyleyene kadar.
Ha. Bir tweet vardı, kız silmiş ama çocuk hatırlıyordu, söylemişti ve kız bana küfretmişti. Bayağı yani, hem de hatırı sayılır bir küfür ve vardı.
Konuşalım demiştik. Önümüzdeki iki dedikoducu kız dedi ki
Kadın kız.
halbuki yani Gossip Girl'ler. <laughs> Dediler ki işte hani siz niye böyle tartıştınız? Hani bir oturun konuşun falan dediler. Biz de dedik ki böyle böyle tweet var. O dedi ki oturun hani sorun.
İstersen tartışırız bana ne?
Hani oturun sorun hani size mi sana mı söylemiş diye falan filan diye dedi.
Bayağı da bana söylemişti sonra.
Neyse hani sonra o kızı alıp getirdiler.
Ama kanka biz o zaman tek bana söyledi sanıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet zaten problem evet sana söyledi zannediyoruz.
Ha.
Biz de arabulucu olarak oradayım ben de hani.
Sonra biz oturduk böyle bahçede ama bahçedeyiz bakın ve ders boş yani
Beden eğitim dersindeyiz galiba.
bütün sınıfların camları açık, hava çok güzel çünkü sıfır gürültü var o zaman bahçede. İlk defa kavga yok falan.
<laughs> İlk defa birileri oynamıyor. Sessizlik.
Sonra biz böyle konuşmaya başladık. Tabii ben ağlıyorum kenarda. Ya niye ağlıyorum o hikayede? <laughs> Sonra kız dedi ki bir anda ben o küfrü dedi sana etmemiştim. Üçünüze etmiştim dedi. Ben Hatice'nin o dönemki yakın arkadaşı ve Hatice'yi gösterdi. Biz şok olduk.
<laughs> Benim kan beynime sıçradı.
Çünkü ben özür dileyecek falan diye bekliyordum bu arada.
<laughs> Sinem ağlamaya devam ediyor. Ben de dedim ki orada çok sinirli bir şekilde ayağa kalktım.
Bir anda ayağa kalktı.
Dedim ki bağırdım kızın suratına.
Büyük bir bip. Sonra ben şok oldum.
Sonra o da ağlamaya başladı ve o bizim diğer arkamızda oturan hani sevgilisi olan kızın yanına gitti. O da dedi ki ne oluyor ya bir dakika falan diye geldi. Ben de ona dedim ki sen git sevgilin gelsin diye bağırdım ona da.
Ya çünkü bunun bir olayı vardı. Sınıf grubunda bir şey net hatırlamıyoruz. Dün bunu konuştuk ama öyle bir şey yaşandı.
Evet. Yani sevgilisi aynen çıkışta sevgilisini falan çağırmıştı.
Sevgilisini falan çağırmıştı.
Ben de sen git sevgilin gelsin diye bağırdım ki neye güvendiğime dair en ufak bir fikrim yok. Hani gerçekten oraya sevgilisini çağırsa kalkıp polis aramaktan başka bir şey yapamam.
Bir şey diyeceğim. Bence senin için dönüm noktası o olay olabilir. O olaydan önce tam bir melektin çünkü.
<laughs> Evet.
Sonra toparlayamadık.
Evet.
Da anlatacağın tepki.
Bir gün bizim okul polarlarımız yapılacaktı işte. Onunla ilgili müdüreyle konuşmaya gideceğiz. Ama biz böyle 7 kişi falan beraber gidiyoruz. Ben dedim ki hani hep beraber gitmeyelim. Bir kısmımız gitsin. Hani illa ben gideyim de demedim. Hani bir kısmımız gitsin, konuşsun, geri gelsin. Sonuçta kalabalık ekiple gitmemize ne gerek var? Tam öğretmenler odasından geçiyoruz. O dedikoducu kızlardan birisi sinirlendi, dedi ki ben dedi niye dedi geleyim ki dedi falan. Böyle atarlandı.
Dedikoducu kızlardan birisi abi çok iyi.
<laughs> Ben de dedim ki çok sinirlendim. Tamam dedim, böyle bağırdım.
Baya bağırdı bu arada ve tam öğretmenler odasının önündeydik. Sen iyi mezun oldun liseden. <laughs> 12. sınıfta başkanlık seçimi yapıldı okulda ve ben alt dönemindeki çocuğa oy verdim. Çünkü kendi dönemimizden aday olan çocuğa sıfır güven.
Bir şey ben kime oy vermişim hemen anlatacağım.
Anladım kanka.
<laughs> Aa!
O bir tane çocuk vardı, tamam mı? Bizden iki alt dönem küçüktü. Evrak çantası takım elbiseyle falan geliyordu okula.
Evet, böyle bayağı takım elbisesi, kravat, kaşe mont, evrak çantası giriyor ve ben onun bir numaralı fanıyım. Her gördüğümde şey yapıyorum. Ben sana oy vereceğim. Seni çok seviyorum falan yapıyorum çocuğa böyle.
Ya ben onun kazanamayacağını biliyordum çünkü daha 10.
Daha 10.
sınıftım.
sınıf ama olsun, ben sonuna kadar destekledim onu ve oyumu ona verdim.
Ben de biraz <laughs> gerçekçi olsun diye, oyun boşa gitmesin diye 11. sınıftaki çocuğa oy verdim alt dönemde.
Ben hak edene verdim. Hadi bakalım. <laughs>
Hadi silik yarışı çağır çocukları. Sonra gerçekten alt dönemdeki çocuk kazandı ama hani okul tarihinde böyle bir olay yok. Hep 12. sınıflar kazanıyor ve dekan diyorum. Müdüre de acayip seviyordu şeyi, bizim dönemdeki çocuğu.
12. sınıflardaki çocuğu.
Ondan sonra böyle biraz gergin bir seçim oldu. Bitti. Sene sonuna doğru 8 Mart değil mi Kadınlar Günü?
8 Mart'ta.
8 Mart Kadınlar Günü'nde çocuk bir tane etkinlik yaptı okul başkanı olarak. Herkese mor kurdele falan dağıtmış. Biz gitmemiştik etkinliğe yanlış hatırlamıyorsam.
Biz ders çalışıyor diye dedikodu yapıyoruz büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Bu mor kurdele normalde yasakmış, dağıtılmaması gerekiyormuş deyip şak diye müdüre.
Yani şöyle siyasi bir amblem olduğunu iddia ettikleri için.
Ben hala bilmiyorum bu arada öyle bir şey. Hiç duymadım ben.
Aynen.
Ve de bunu bahane ederek çocuğu düşürdü ve 12. sınıfta sevdiği çocuğu yaptı. Hayatın hatasını yaptı bence kadın.
Evet. Alt dönemlerdeki çocuk okuldan ayrıldı. O ayrılmadan önce başka bir olay olmuştu. O çocuğu sıkıştırmışlardı.
Çocuğun kafasına kız kaçıran attılar abi kaçıncı kattan. Bir zahmet ayrılsın çocuk.
Çocuğu.
Ben bir gün sınıftayım, tamam mı?
Şu an başka olaya geçiş yapıyoruz.
Kimse gelmemişti o gün doğru düzgün. Ben de erken çıkacaktım. Öyle hatırlıyorum. Sen yoktun mesela o gün.
Ben o gün olayı duydum. O gün olayı duydum. Çünkü olaydaki kişilerden birisiyle yakın biriydik biz.
Aynen. Ya böyle şeyden tahta var. Akıllı tahtadan müzik açma olayı falan oldu. Kız da istemedi. Kız da benim işte 4 sene boyunca sınıf arkadaşımdı. O kız da istemedi. Çocuk da küfretti.
Çocuk da ben yakın arkadaşım, kızla da Sinem arkadaş.
Çocuk da bak Çocuk küfretmese aslında ama sonuna kadar çocuk haklı.
Ya çocuğun küfretmesi doğru değil ama yani kızın da
Kız çok haksız bu arada. Olayın hiçbir yerinde haklılığı yok.
ama işte ne olduğunu şu an açıklayamadığımız için sadece hani üstü kapalı olarak anlatıyoruz.
Aynen ama çocuk küfretmese gerçekten çok haklıydı.
Müziğin ne olduğunu falan söyleyemiyoruz doğal olarak. Evet, çok haklıydı.
Sonra kız gidip bunu sevgilisine söylüyor. Sevgilisi de o kadar belalı bir çocuktu ki yani bütün Kartal, bakın okulda geçtik, bütün Kartal çocuktan korkuyordu.
Okulda aynen.
Çocuk zaten bizden yaşça büyüktü. Ve çok belalı bir çocuktu. Bu da gidip sevgilisine söylüyor. Çocuk da arkadaşlar burasına iğne koymuş. Böyle bir psikopatlık <laughs> görmedim. Böyle burasına iğne koymuş. Okulda zaten doğru düzgün kimse yok. O müziği açan çocuk arka tarafta arkadaşlarıyla sohbet ediyor. Ben de öğretmen masasında oturuyorum.
Bir tane arkadaşı vardı zaten. İki tane arkadaşı vardı. Biri bendik, biri de o yanında oturandı.
Kanka erkeklerle sohbet ediyordu orada.
Erkekler mi sohbet ediyorduk?
Tabii ki evet.
Ha.
Erkeklerle böyle arkada toplanmışlardı. Ben de öğretmen masasında oturuyordum böyle masanın üstünde. Çocuk bir anda geldi. O sınıfa girince hışımla bizimki de ayağa kalktı. Ve arkadaşlar gayet normal yürüyerek çocuğa bir tokat attı. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Elinde raptiye var elinde.
Zaten elini çeker çekmez çocuğun burası fışıp diye kanadı. Ve çocuğa öyle bir tokat attı ki çocuk böyle arkaya doğru yıkıldı. Sonra hemen toparlandı.
Asla bozuntuya vermez zaten.
Ama bir şey değil mi? Ben bayılırdım. <laughs> Öyle bir tokattı ki yemin ederim çok kötüydü.
<laughs>
Herkes şok oldu. Sonra çocuğun arkadaşları geldi. Bizim çocuklar falan, hani o çocuğu da tanıyorlar tabii ki. Çocuğu çıkarttılar sınıftan ve sonra bütün gün bu olayı konuştuk. Bütün erkekler şey diyor, o tokatı ben yesem ağlardım. O tokatı ben yesem bayılırdım. Yani gerçekten öyle bir tokattı. Çocuk dayandı buna. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben bunun haberini aldım. O tokat atan çocuk o kadar pişmanmış ki. Yani sadece tokat attığı için değil.
Daha birçok olayı var. O çocuğun olaylarının hepsine girmedik ama
Çocuk gerçekten okulda kan kusturdu herkese.
evet.
Sadece biz arkadaş kontenjanından yırttık herhalde o dönemde.
Kesinlikle yani.
Ya Kartal'daki bütün kekolar toplanıp bizim okula kavgaya gelmişlerdi.
Evet.
Biz de kursa ekip kavgayı izlemiştik falan.
Çünkü <laughs> hayatınızda bir daha nerede böyle bir olaya denk geleceksiniz deyip gidip izlemiştik.
Özür dilerim anne. <laughs> Yani evet, o olay da bayağı büyümüştü. Bıçaklı falan saldırı olmuştu. Sefa son anda bıçaklar kurtulmuştu falan. Gerçekten çok ciddi olaylar olmuştu ama çocuk o kadar pişmanmış ki. Yani keşke lisede böyle şeyler yapmasaydım. Keşke doğru düzgün okusaydım.
Evet.
Kendimi geliştirseydim. Gerçekten böyle şeyler söylemiş arkadaşlar. Bunu duydum yani. Ve çok pişman şu an. Yani diyeceğimiz o ki erkekler sidik yarışına girmeyin bir zahmet.
Kızlar da salın erkekleri, kendi hayatınıza bakın. Üniversitede zaten ne yaşayacaksanız yaşarsınız.
Bizim dönem biraz fazla şeydi. Dedikoducu.
Ya ben şey hatırlıyorum, ben kavga var diye seni kaç kez aradığımı hatırlarım mesela.
Mesela hayır, bir de Sefa işte bu popüler çocuk grubundan olduğu için bütün olaylar orada patlıyordu zaten. Bu arada birkaç tane popüler erkek grubu vardı.
Evet.
Bunlar baya böyle şey büyük gruplardı. Sefa garip bir şekilde hepsi çok seviyordu Sefa'yı.
Hepsiyle arkadaştı.
O yüzden hepsinden haberimiz vardı.
Bu şey Sefa'ya övme videosu.
Aynen. Sefa'nın belli bir grubu vardı ama diğer gruplar tarafından da çok sevdiği için bütün olaylardan haberimiz vardı. O hep bana anlatıyordu. Ben de bütün okula yayıyordum. <laughs> Harika arkadaşlık.
Sonra olayı sağlamasını falan alıyorduk. Hatta şey yaptığımız falan oluyordu. Diyelim ki Sefa'dan bir olayı öğrendik. Sonra ben gidip karşı tarafa soruyordum.
Sonra oturup konuşuyorduk.
Oturup konuşuyorduk.
Burada bir gelenek vardı. İşte mezun
Hala devam ediyor mu bilmiyoruz ama
ediyordur bence. 12. sınıflar erken bitiriyordu sınavlarını. O dönemde işte herkes okula geliyor. Bizim son sınav günümüz. Herkesin daha başlamamış bile olabilirdi hatta. Öyle erken bitiriyordu.
onların sınavları hani başlamamıştı.
Sınavdan sonra herkes hazırlanıyordu işte. Köpükler vardı, böyle kız kaçıranlar vardı, meşale. Bizimki leş gibi oldu yani.
Yumurta, köpük, un, ketçap, mayonez, simli su ki kızlar iyi bilir, simli su saçtan çıkmaz.
Un vardı, ketçap, mayonez.
Yıkasan da çıkmaz.
Ya normalde bu kadar asla pis olmuyordu ama bizim dönem ne kadar kötü şey bulduysa getirmişti.
Meşale falan da getirmişlerdi.
Ben bile bakın olayın içinde olmamıza rağmen ben bile boğuldum yani meşaleden çok kötü etkilendim.
Çok eğlenceliydi ama.
Sonra bunlar...
O günün öncesinde pankart falan hazırlamıştık. O gün değil miydi onlar sabahtan?
Ha evet, her sınıf kendi sınıfı için pankart hazırladı. Biz de hazırlamıştık.
Aynen. Evet.
Yani bayağı organize olduk ama yine kavga çıktı. İşte o diğer başkan, eski başkanın kafasına kız kaçıran attılar falan. Okula olaylar geldi.
Bu onu şöyle anlatmak istiyorum.
Olaylar geldi de.
Bizim sınıfın gidiyoruz duvarlarına tıraş köpüğüyle yazı yazıyorlar.
Çünkü hocalar bizi içeri kapattılar.
Yani normalde bizim yapmamız gereken 9, 10 ve 11'lere sıkıştırıp üstlerine şey yapmak yani hani atmak, onları ıslatmak falan. Ama buna izin vermediler. Okula sadece bize hani kendi aranızda eğlenin dediler.
Çünkü 11'leri döveceğimizden korktular. Haklılardı.
Haklı döveceklerdi.
Döverlerdi. <laughs> Gerçekten öyle organize olunuyordu yani. 11'ler dayak yiyecekti. Çok saçma ya. Sonra bizi sınıflara kapattılar ve bizim sınıfta okulun belalı tipleri kaldı yanlışlıkla. Nasıl oldu bu olay?
Evet.
İnanın bilmiyoruz.
Ya o dayak yiyen çocuk vardı. O rap diye dayak yiyen çocuk.
Dayak atan çocuk vardı.
Dayak atan çocuk vardı.
<laughs> Bayağı kişi vardı ve bizim duvara köpükle bir şeyler yazdılar.
Evet köpük de, ve o köpük çıkmadı. Hani köpük düştü ama izi kaldı duvarda.
Ama
Sonra işte biz hocalar hatırlıyorum, hocalar ellerine büyük sopalarla geziyorlardı. Bizim çıkmıyor böyle.
ben tuvalete gittiğim için dayak yiyordum aslında.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok net hatırlıyorum gerçekten.
Kaçmıştım, hatırlıyor musun? Cem Hoca böyle sopayla elinde bekliyordu.
<laughs>
Hocam tuvalete gideceğim diye kaçtım, vuruyordu bana neredeyse.
Yani bizi yönetmek için sopa tutuyorlar, yoksa vurmak için değil. Yani buradan eğitimcilerimize de selam olsun.
Ben yiyordum dayak.
Onları kötülemek için söylemiyoruz.
Ebrar babanı izletme bu videoyu.
<laughs> Şey yapıyorum. Hocam hocaya linkini atıyorum. Hocam izlemek ister misiniz?
<laughs>
Ne? Evet.
Sonra o köpük için bizi disipline göndereceklerdi sınıfça ama bizim sınıftan kimse yapmamıştı. Öyle saçma bir şey olmuştu. Şimdi iki tane mezuniyet partisi yapıldı. Biz ikisine de gitmedik. Ama her şeyi biliyoruz. <laughs> Anlatıyoruz şimdi.
Çünkü çok birincisi ikisi gereksiz pahalıydı ve çok salakçaydı ikisi de.
Dönemimizi o kadar sevmiyorduk yani. Ne bileyim, veda etmek içimden gelmemişti benim.
Dönemdeki herkes o kadar yanlış yapıyordu. Aynen benim de gelmemişti açıkçası.
Gerek yoktu. Pişman değilim. <laughs> Biraz da bir daha gitmem. İlk yat partisi oldu. Bu işte başkan yapılan çocuk parti yapacağım dedi. Gerçekten o zaman pahalı bir fiyat çekmişti ya.
Çok pahalı. Yani o zaman bundan 4 yıl öncesi için 4 yıl öncesi için 150 ya da 200 lira söylemişti ki o zaman için çok pahalı ve sözde işte içinde yemek olacaktı.
O zaman parası 150-200 falandı. Gerçekten iyi paraydı. Alkol.
Alkol. Alkolü hocalardan gizli söylüyorlardı bu arada. Ve şey olacaktı, fotoğrafçı.
Ama şöyle zaten o partinin yapılacağı gün okul herkese, bütün velilere mesaj attı. Bu partinin bizimle bir alakası yoktu yani.
Evet.
Müdür de başına <laughs> geleceği biliyordu zaten.
Ve
Ve arkadaşlar korsan yatla anlaşılmış. Denilen saatten çok geç gelmiş yat ve normalde 12'ye kadar olacakken işte Kartal'dan alıp Kartal'a bırakacakmış.
Kadıköy'den almış onları.
Kartal'dan alıp Kadıköy'e kadar sadece götürüp herkese indirmiş. Bu sırada içeride yine bir para toplanmış.
Fotoğraf çekimi için ayrı para toplanmış içeride.
Sonra içeri girdiklerinde biz o zaman 17-18 yaşlarındayız. 25-30 yaşlarında birkaç tane erkek varmış ve onlar çıkmamışlar ve bizim dönemden birkaç kıza böyle olmaması gereken şeyler olmuş herkesin ortasında.
Evet. Durumlar olmuş. Zenne gelmiş.
Ne?
Erkek dansöz.
Ha aynen, erkek dansöz çıkmış ortaya. Herkes ben o zaman da kimseye pek takipleşmiyordum ama siz izletmiştiniz videoları hatırlıyorum.
Ben takip yaşadım. Ben bayağı an ve an oturdum evde. Onlar ne yapıyor diye izlemiş oldum yani. Çünkü paylaşıyorlar her şeyi.
Ve sonra herkesi denilen saatten çok erken bir saatte Kadıköy sahile bırakmışlar. Ama herkesin babası işte Kartal sahile falan gelecek almaya.
Evet.
Herkes kalmış yani, kötü bir partiymiş bayağı. Ve son partide böyle otelde yapıldı ama ben ya bilmem o partiye gidecek tayfadan da pek böyle hazır yani aslında bayağı kişi gitti.
O parti evet daha çok kişi gitti ama o parti gitmedik.
Gitmedik. O da normal şey düğün gibi olmuş. Oturup yemek yemişler, sonra halay çekmişler.
Çok erken bitmiş o da.
Sonra fotoğraf çekmişler ve bitmiş.
Otelde yapılmıştı diye hatırlıyorum o.
Aynen oteldeydi. Yani lise güzel ama her şeyi bence dozunda bırakın arkadaşlar.
Eğlenceli.
Çok abartmadan yaşayın. Çünkü zaten maksimum 18 yaşında mezun oluyorsunuz ve 18 yaşında kocaman hatalarla hayata başlamak sırtınızda bir kambur oluşturur. Bununla da yürüyemezsiniz uzun süre.
Evet.
Kötü geçiren herkes çok pişman halinden.
Kesinlikle. Ya mesela şu an atıyorum üniversitedeki arkadaşlarım oturup konuştuğumuzda Hani bana şey, sen nasıl bir lisede okudun ya <laughs> diye diyorlar.
Evet ya.
Hani onların lisede olan olayların yanında böyle şeyler anlatınca hani bu çok da aslında iyi bir izlenim olmuyor bence. Bu kadar mesela ben artık anlatmıyorum. İşte hani <laughs> lisem hakkında çok fazla bilgi vermiyorum.
Benim arkadaşlarım da bu videoyu izleyince çok şaşıracak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hatice ile edebilirsiniz.
Edebilirsiniz, evet.
Açıklama kısmına bırakıyorum Instagram adreslerimizi. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Yapıyordum hazır çorba.
Kanka cehennem diyorum. Sen diyorsun ki çorba yapıyordum.
Ben sana hayır. Tamam ama işte cehennem yani, yiyecek yemeğimiz yoktu.
Kanka bunu koyamam mesela.
Neden ama öyle?
Kanka olmaz, hayır. <laughs>
Ne of. Yazıklar. Benim bundan niye haberim yok?
Var kanka. Ben üniversitede bu kadar dedikodu yapmıyorum bu arada. Lisede zirvede bırakmışım her şeyi.